Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Okula geldik.
Hadi hadi kırpa.
Güneşli bir hava var bugün. Bir de bugün
Bugün Aşk Loşkom'un doğumgününü kutlayacağız. O yüzden bugünü vloglamak istedik. Şimdi kahvelerimizi içip birazdan staja geçeceğiz.
teşekkürler.
Hoşçakalın. Şimdi eve hazırlanmaya geldik. Birazdan yemeğe gideceğiz buradan. Şimdi hazırlandık, yemeğe gidiyoruz.
Yok deli duman alabora kalbim, yer arıyor sebebime talip.
Onu da giydireceğim şey mont olarak giydireceğim.
Yavaş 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 yavaş. Ya senin motosikletin ben salak.
Gel. Leo'ya kıyafet seçiyoruz arkadaşlar. İroş'umun odası burası da.
Evet.
İroş'umun odasında Leo'ya kıyafet seçiyoruz.
Aşkım gelsene.
Annesi Leo'nun kıyafetlerini seçti.
Şuna bakın.
Teyzişkosu katlıyor.
Leo.
<laughs> Neler almış bakın lütfen. Aşkım bu ne? Çok güzel.
Yok teyzeleri.
Ay çok güzeller.
Ya senin tasman.
Benim bunlu boyun askım var ya, sünger boblu.
Harbi mi?
Sana onu vereyim de Leo'yla takın. Leo'yla takın. Vallahi çok güzel olur.
Aa, nasıl oldu?
Çok bakın bakın, herkes Leo'ya baksın. Benim oğluşuma bakın. Ağzını yerin değil miyiz?
Valla. İsterseniz biriniz
Good morning. Şu anda dershaneye gidiyorum. Işık yanmış. Kornaya baslar hemen Kayseri'nin sabırlı, sınırsız sabırlı insanları göremedim. Ne yapabilirim? Ayrıca otobüs gitmedi yanımdaki yani. Ben ona bakıyorum. Neyse. Şu anda dershaneye gidiyorum. Geç kalmaktan hiç hoşlanmam hiçbir yere ve uyuyakalmışım. İlk derse yetişemedim. Geç kaldım. Üniversitenin içinde çekmeye başlayamadım. Her yerde bu kavis neydi onun ismi? Bariyerlerden olduğu için telefon sürekli hareket ediyordu. O yüzden trafik polisi kırmızı ışıkta geçti şu anda. Ben bekliyorum. Trafik kurallarına uyuyorum. Öyle arkadaşlarım. Şu anda dershanemize gidiyorum.
Dershane vlogumuza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay ay. Eğer geceleri ağlayarak uyuyorsanız <laughs> uyandığınızda gözlerinizin şiş olması çok normal. Ben bu duruma alıştığım için kendimi artık hiç anormal karşılamıyorum. Amcacığım maalesef üzgünüm ama ışık yandı ve arkamdakiler kornaya basıyor geçmediğim zaman. Neyse. Gözlerimin şişliğini saklamak adına güneş gözlüğü taktım şu anda. Öyle arkadaşlar. Bir de üstüne uyuyakalmış olduğum için şimdi burada kayabilirsiniz. Şu an bir dönüş yaşayacağız. Go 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 let's go. Pazar günü lütfen lütfen artık park yeri olsun. Burada park yeri bulmak da büyük bir problem. Sabah erkenden geldiğimizde daha henüz kimse uyanmamış olduğu için oluyor ama vallahi var. Çok mutluyum. Yes, şu an ya, arkadaşlarım dershanemize gelmiş bulunmaktayız. El frenini çekip arabayı kapattıktan sonra size hoşça kalın diyorum. Ortodonti aynada birazcık pismiş gerçi de. Ortodonti dersimizin molasındayız arkadaşlar şu anda. Öğle yemeğimiz, alışverişimiz burada. Bunlar yemek için değil, indirimde olduğu için aldığımız şeyler. Kamil yarım ekmek yiyor bugün.
Sabah çok yedim o yüzden.
<laughs> O yüzden bugün biraz az yiyor.
Ben sağlıklı şeyler tercih ettim.
Ne olduğunu bilmiyoruz onun da tam.
Gong'un versiyonu.
Gong'un sağlıklısı. <laughs> Ben de çilekli kefirim, süt burgerim var. Bu kadar. Merhaba arkadaşlar, son derse girmiş bulunmaktayız. Alnımı çektim ya. Dershaneden çıktım, şu anda eve doğru geçiyorum. Üniversitenin içinde olduğum için biraz sabah bahsettiğim gibi kavis, bariyerli alanlar sürekli sallanıyor yani arabada. Ortodonti dersimiz sona erdi. Bugün of! Of! Gel de bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdiğim, yanarım aşkım adına. Yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Başım önde kapına geldim yoluna acı kuluna. Hayatım kaymış hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilim vardı.
Şimdi karşında o sevgi sakın onlara uyma. Eller duysun kulağın düştü bu hallere. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel.
Kontak, uğrama yüzüme kontak. Savaşırım senin için.
Oo, Johannesburg arkadaşlarım gökkuşağı çıkmış. Hemen bunu size göstermem lazım. Çok güzel görünüyor. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dershaneden eve geldim. Yemek yedim. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Yarın restoratif diş tedavisinden sınavım var. Günaydın arkadaşlar. Restoratif diş tedavisi. Restoranın pratik sınavından çıktık. Şimdi teorik sınavına hazırlanmak için buraya geldik. Artık yorulduk bir tık. Sınavımız olsun ve eve gitmek istiyoruz. Şu an saçlarım hafif nemli olduğu için biraz değişik <laughs> görünüyor, yani dağınık görünüyor da kuruyunca iner diye tahmin ediyorum. İşte öyle. Sınavdan sonra biraz arkadaşlarımla oturdum. Sonra eve geldim. Birazcık dinlendim. Saat biraz geç aslında şu an. Restoratiften pratik ve teorik sınavım oldu. Pratik sınavım iyi geçti. Aslında şöyle. Sabah gittim, hastamı aradım neredesiniz diye. O da biraz geç kalacağını söyledi. O biraz geç kalacağını söyledikten sonra biraz gerilmedim değil. Çünkü 4. sınıfta stajlarımız öğleden sonra oluyor. Geçen seneki sınavımda öğleden sonraydı yani. Ve hasta bana gelemeyeceğini 10'da falan söylemişti. Hastayı sınava yarım saat kala bulabilmiştim. O yüzden hastam geç kalacağını söyleyince biraz gerildim. Ama sınav normalde 8 gibi falan başlayacak. Biz hazır olana kadar 8.30 falan oldu. O sırada da hoca diğer arkadaşlarıma endikasyon verirken benim hastam geldi. Hazırladım hastayı. Sonra ben aldım endikasyonu. Dolguyu da güzel işledim yani güzel oldu dolgusu. O yüzden abla da bayağı beğendi. Oradan pratik sınavın iyi geçtiğini söyleyebilirim. Sonrasında da işte stajdan çıktık. Akşam 5.30'da da teorik sınavımız vardı. Yazılı sınavımız yani. Onda da benim çalıştığım yerlerden geldi genelde. <laughs> Birkaç gün içerisinde belli olmasını umuyorum. Artık proteze geçiyorum. Son stajım. Birazcık dinlenebilirim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.